Bu ya. Normalde de yapıyordum öyle çıkıyordu. Elit. Şimdi hoş geldiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün birkaç tane muhabbetimiz var. Bu muhabbet <laughs> ne var? bakıyoruz. Baksana biz isteye düştük ya Bir aç bak ama gözünü seveyim. Bugünkü muhabbetlerin bir tanesi ne atmadım ya? Bir kendi bir cümleye giremedim ben. Bugünkü <laughs> yayın yaptırmayacağız galiba. Dur bakayım ha atmamış daha. Bak bu yayın bu yarın bir saat önce açık olsaydı zeytinyağı gerçekten tehlikeli bir ya şey. Ya şu masada bir pis konuşmalara başladılar. Ben dahil olmadım. Yok, ben bir, arkam yok. Senin bir. Birinin arkadaşı birine zeytinyağı. <laughs> zeytinyağı çok iyi. Yumurta. Seninki pişiyor mu? Yaptığımız konuşmalar. Evet. Artı 18 konuşmaların evet, dibine evet. vurduk. Ben şunu gösterip konuyu kapatıyorum yani. Müsüz <laughs> şuradan <başımdan> bakacağız. <gülüyor> <gülüyor> ya ben oğlum bir sürü, bir sürü bir sürü kadın izleyicimiz var, var ya. <laughs> Zeytin mı yani. Çok kötü değil mi? <laughs> Allah kahretsin. <laughs> bu arada bölüm bölüm alınca yemek tarifi çıkıyor. Oğlum chatte <laughs> mevzuyu bilenler <gülüyor> var lan. Nereden biliyorsunuz ya? Oğlum biri zeytinyağı mı sokmuş biri bir şey dedi. <laughs> ne? Abi, abi, abi ben bir salladım zaten. Bakıyorum salladı tek atmış. <laughs> Allah Allah. Yok, yok, ben, diyor, ben diyorum ki salatada hani ayçiçekler kullanılmaz aslında muhabbet o. Abi şimdi, şimdi bak benim Fatih diye bir arkadaşım. <gülüyor> <gülüyor> Alıştık abi sıkıntı yok. Hayır pisleşmeyelim. Şey abone modu alsana abi. Abonelerle de merhabalaşalım. alışalım. Tukar abi sana abone oldu 24 ay olmuş seni. Öz abimmişsin gibi hissediyorum. Umarım başarılarına başarı katarsın. Seviliyorsun. Sağ ol kardeşim benim. Bugün bu dönem bu aralar abone inleme dönemi. Abone olanlara teşekkür ederim. Baksana 6. <laughs> aylar 5. aylar yine tipik. Yeni dalga. Ne yapıyorsunuz lan? Bugün bizim ekiple sizle dertleşiyoruz. Aa. Aranızda abi. psikolog var mı? Bu ne ya, bu, bu ne Bu ne bu Ne, ne. o <laughs> ne <laughs> lan? Ben, Herkes ben gidiyorum. <laughs> Aranızda psikolog var mı? Evet doktor abi. Gördüm <laughs> adam. Hani bitirmedim ama iş görürsün. Girdi abi. Bunu anla hayatıma bir bir karışıyor. Saç, saç, saçını arkaya atlıyor. Ağlattım. Herkes psikolog. Bugün gençliğin dertlerini konuşacağız abi. Biz dün e, gençlik. Bana laf soktun. Yok hayır. Hayır. mı <laughs> da var. Oğlum fulya fulya niye var? Çünkü ben kendim genç hissediyorum. Yani her <laughs> zaman da bu yüzden olacak. Yoksa ne işim var fulya ile Fulya nerede? Fulya'yı çağıralım mı lan İstanbul'a? Gelsin bir gün ya. Dımtıs kalsın. Ya abi genç görsün. İncinmişsin. misin? Abi hepimiz incindik. Dün oturduk. Eğitborn'la ilgileniyorduk. Bir de bizim işte bu bahsi geçen işler var ya onları yaparken biz bir yargıladık kendimizi. Değil mi? Bir sorguladık. Ben de onu yayında yaptım. Yo, nasıl yayında yaptın? Gece ben ninja açtım ya. Hmm. Ben bayağı öyle dertleştim ya. Benim çok derdim varmış. Var mısın? Oğlum benim de çok abi? derdim var A ya. Arkadaşlar beni tanımıyorsunuz siz. <laughs> Şimdi bir kere... <gülüyor> <gülüyor> tamam bitirmedim de yani. O kadar da değil ya biliyorum. <gülüyor> sadece <gülüyor> psikolojiye giriş Bir dakika muyum? şu, bir kere şu şeyi cevaplayayım abi. Bıktım dünden beri Erzurum'u duymaktan çok bıktım. Harbiden daraldım yani. Nasıl bir drama, besleme şeyiniz var içinizde hala anlam veremiyor. Lan oğlum gıcır gıcır amına koydun ya. bu koltuk gider Yani gerçekten çok net söylüyorum. Yani Erzurum'dan baydım baydım dün iş yapıyoruz. Eightborn'la ilgileniyoruz. Erzurum, Erzurum. O sana diss attı, bu sana diss attı. Amına koyayım çok yabancıyız sanki buna. Bir buçuk yılım benim böyle oğlum siz ne yaşıyorsunuz ya bizim izleyicilere söylemiyorum drama kovalanlıya söylüyorum drama kovalayanlara söylüyorum arkadaşlar yani illa bir yorum yapmamı istiyorsanız yorum yapayım çok basit bir yorum kendi aramızda da konuştu zaten bunu beş dakikayı geçmeyecek bir mevzu iki günün gündemi oldu ekmekler alındı e, dramalar yapıldı ondan sonra herkes kendi bildiği işi yaptı özetle zerre umurumda değil. Ben Erzurum'u oynadım. Oyun kötü. Yapıcı eleştirimi yaptım. Ee, yoluma devam ettim. Benim için konu kapandı yani. Millet niye birbirini bu kadar tokatlıyor, dövüyor? Bu ne diye? Yani? Bu nedir ya? Oğlum hala bunlar nasıl ekmek kazandırıyor ben anlamıyorum. Bak harbiden çok 10 dakika tahammül edebildim dün. Aa yüzleri burada. 10 dakika dedim ki dönün abi işinize manyak mısınız nesiniz amına koyayım. Millet birbirinin kalbini kırıyor. O ona şey abi er, kötü mü? Erzurum kötü bir oyun. Kötü demeyeyim. Erzurum eksi çok eksi olan bir oyun. E, adamın emeğine şey yapmayayım şimdi. Ha beni rahatsız eden bir şey oldu. O da şuydu. Yapımcının bu dramalara karşı verdiği tepki bence yersizdi. Yani profesyonel bir yorum değildi. Ne oldu lan? O kırılır oğlum o senin altında. Yok <laughs> oğlum şey de <simlerlerinde> ona özel <laughs> almış bu. <laughs> E Sen ne ayakta kaldın? Kira'ya i̇şte, gel. Sekizinci katta görmüştüm. Yani ben şöyle baktığım zaman ortama bu muhabbetlerin ee, çok abartıldığını düşünüyorum. Beni az çok biliyorsunuz. Bilmeyenlere de söyleyeyim çünkü ee, biliyorsunuz biz algı operasyonu, manipülasyon bunların hepsinin uzmanları var bu Twitch platformunda. Kim olduğunu da biliyorsunuz. Çok da muhatap olmak istemedim. Hep söylüyorum olmayacağım da ama konu Erzurum'a dönerse eğer Erzurum'daki tek mevzu şu biri çıkardı bir oyun. Değil mi? Öyle ya da böyle bir oyunu yaptı. Eksik veya fazla bir oyunu yaptı. Ondan sonra paylaştı. Biz aldık, oynadık. Eğlencemizi yaptık. Oyunu eğlenceli hale getirdik. Oyundan çıktık. Hikayeli modunu da oynamadım biliyorsunuz. Ve konu benim için kapandı. Bu kadar basit bir konu. Şimdi oyunu eleştirmek benim haddime olan bir şey değil. Ben geek bir adam değilim. Ben yayıncıyım, mix bir yayıncıyım. Umurumda da değil açıkçası yani. Her zaman Türk oyunlarına sonuna kadar destek vereceğim. Hep bağıra bağıra söylüyorum diyorum gelin bana. Gelin ya hani maddi manevi her türlü desteği vereceğim diye. Ne kadar kötü olursa olsun bir oyun. Buna merak olanlar varsa ben destek atmaya her zaman hazırım. İstiyorum ki artık gelişmiş oyunlar çıksın. Türk oyunları ön planda olsun. Ee, Erzurum için de bunları söyledim. Diğer neydi? Potansiya mıydı? Potansiya. için de bunu söyledim. Evet. Erzurum'la Potansiya'yı kıyaslamıyorum burada. Ee, sonuç olarak biri bir oyun çıkarmış ve ben de oynadım. Eksik bulduğum yerleri, kötü bulduğum yerleri söyledim. E, elime geldi yani, dilim vardığı kadarıyla yani, beni haddimi aşmayacak şekilde yapıcı eleştirilerimi yaptım. Bence herkesin bunu yapması lazım. E, bu şekilde daha doğru, daha güzel bir insan olursunuz. Kalkıp da her şeyi toksikleyip, herkese nefret yükleyip, herkesi kışkırtıp, sonra ben e, bir şey demedim diyemezsiniz. Abi öyle bir dünya yok. En azından benim karakterim öyle bir karakter değil. Bu sebeple de düzgünce eleştirdim ve konuyu kapattım. Ee, arkadaş da sağ olsun bize teşekkürlerini etti chatten. Daha iyisini yap yapmak istediğinde yapacağını söyledi. Tamam abi konu kapanmıştır. Bunun iki gün boyunca Twitch yayıncılarının birbirine sallamaları, dis atmaları, yok herkes aptal, yok herkes gerizekalı, yok sen salaksın, sen şerefsizsin, sen geçmişte bunu yaptın, sen sabah bunu yaptın. Bu ne oluyor amına koyayım ya? Yemin ediyorum var ya dramadan besleniyorsunuz. Dramadan ya. Başka sanki amına koyayım derdiniz yok. Buraya kadar memleket dert dolmuş. Şuraya iki dakika kafa dağıtmaya geliyor millet. Bıdı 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 amına koyayım. Sırf çene başka bir şey yok ya. Yanlış mıyım lan? <laughs> <laughs> Yürü Hayır, Hayır abi. Yürü yür, gaza, <laughs> geldiğim için falan değil. Bak size cidden söylüyorum. Dün 10 dakika tahammül edebildim. Yani çünkü konu absürt saçma bir konu yani. A Buradan bir eleştirim daha var. Erzurum'un yapımcısı e, gereksiz muhabbetlere girmiş. Yani onu okudum ben. Önüme çıktı Instagram'da. E, gerek yok yani Allah'ı açıklamaya, bilmem ne yapmaya. Daha politik, daha düzgün, daha profesyonel bir cevap verebilirdi. E, kardeşim oyunu beğenmemiş olabilirsiniz ama yaptığınız eylemler zarar verici eylemler. E, yakıştıramadım. Olsun biz daha iyisini yapmaya çalışırız derdi. O da konuyu kapatırdı. Diğerlerine de malzeme çıkmazdı. Hikaye bu. Bu kadar. Erzurum'la ilgili bana başka bir şey sormayın oğlum. Yani bunları yorumlayacak bir sürü adam var. Enis var mesela. Oyun yorumlayacaksa Enis'i dinleyin. Beni dinlemeyin yani. Twitch yayıncısı olmak illa oyun uzmanı olmak değil. Ben oyun uzmanı falan değilim. Yani şu var. Fark ettiniz mi dünden beri? Mevzu tamamen Davranış biçimlerinde evet. ama insanlar bunu algılamıyor Her şeyi ifade yani ifade biçimini eleştiren bir insanın altına oyun kötü lan neyi konuşuyorsunuz abi lan konu adamın savunduğu oyunun kötü olması değil ki oyun zaten kötü diyor herif mesela bunu konuşan siz diyor muhatap olduğunuz şekle yaklaşımınıza bakın diyor ya tatava yap oyun bok gibi işte çakma oyun yani ciddi anlamda eee 30 IQ'lu adamların IQ'nunla hiç söyleyeyim. 30 zekasındaki adamlar diyeyim hadi öyle bağlayayım. Ee, tartışmalarını dün okudum ve de kapattım arkadaşlar. Neyse. Bu konu bu kadar. Onun dışında bana bot denmiş, o dermiş, bu denmiş. Derisi kimde değil. bir buçuk yıldır bu deniyor. bir buçuk yıldır da susuyorum. Susmaya devam edeceğim. Takip gün konuşmam gerektiği yere kadar. Onun dışında da harbiden kendi işime bakıyorum. Kendi zevkimize bakıyoruz. Kendi işlerimize odaklıyız. Umrumuzda değil. Bakmıyoruz. E, dinlemiyoruz O tuzağa düşmüyoruz e, İsteyen istediği gibi her şeyi algılayabilir Benim sessiz kalmama takan bir tayfa var e, Ne yazık ki arkadaşlar size o dramayı vermeyeceğim Bu dramayı isteyenlere de vermeyeceğim Çünkü sikimde değil İzlenme sikimde değil Defalarca söyleyeyim bunları e, Birinci olma birinci kalma ikinci kalma Üçüncü kalma gibi arzularım yok Çok şükür bir bir buçuk yıldır Bana destek oluyorsunuz hep beraber bir şeyler yapıyoruz izleniyoruz. Botuz tamam botuz her neyse bunları 50 55 defa söyleyip, 175 defa ben artık bu konuları konuşmayacağım deyip konuşmaya devam etmek e, yani artık e, güldüren bir tepki yaratıyor bizde Gülüyoruz yani. Hep de gülmeye devam edeceğiz. E, sıkıntı değil. Böyledir bu işler. Birileri çıkar, altta kalanlar saldırır. E, önemli olan o yukarıdaki aşağı indiğinde... Diğeri çıktığında önceden saldırmayan adam düştükten sonra neye tepki veriyor? O zaman kimin ne olduğunu daha iyi anlarsınız. Başka da bir konu yapmayacağım yani inanın alaka, alakam yok. Instagram'daki mesajlarımı görseniz. Hmm. Abi işte hadi yarın aç. Yarın cevap zamanı. siktir git dedim amına koyayım. Manyak mısın nesin ya? Pazar magazin. Yani ma ne ay git magazin sayfası mısınız oğlum siz? Bu, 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 anlamıyorum insanların bakış açısını. E tabi bunu da pompikleyen insanlar var. Bundan beslenen insanlar var. Doğal olarak da nasıl x insanlar bundan besleniyorsa e, izleyenler de aynı karakterde olabiliyor. E, çok şükür bizim izleyici tayfası sizler bizler öyle insanlar değiliz. Hiçbir zaman da olmayacağız. E, eğlencemizdeyiz arkadaşlar. Neyse. Konuyu kapatalım. E, kimseye tekrar cevap hakkı doğuracak eylemler yapmak istemiyorum. E, daha önemli işlerim var. Şimdi ee, Edren özür dile. Ha? <laughs> Linç yiyelim buradan. Benim keyfim yerinde arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Yani yeni bir şey duymuyoruz ki, duymuyoruz ki. Ben alıştım artık yani. Bilmiyorum insanların tepkilerini de okumadım ama ee, artık bir sal da. Artık bir sal da. Sal da aklı oldu her zaman arkanız ya benim arkamda falan. olmanıza gerek yok arkadaşlar. Biz burada açıyoruz yayınımızı, eğleniyoruz, devam ediyoruz. Yarın da devam edeceğiz diyorum. Artık bunu 10 defa tekrarlatmayın. Hani şey olmuyorum. Böyle <laughs> sadece şu oluyorum. Yeter la. Yeter la. Her yeter la dediğimde de böyle yandan bir şey diyor. Abi siktir hadi işe bir şey diyor. Ha tamam iş dönüyoruz. <laughs> Sal da. Abi ark hatırlıyorum bilmem ne dur. Çete biz küçük slow aslanız ha. ne? Ne? Klaf sana yine bir şey diyorlar da. Aynen bir bir elren slipper çakın bir kendinize gelin. Ondan sonra asıl olaya dönelim. Biz şunları mı?